Abicim şu eli yakalayacağım diye var ya bak. Allah ne banmış ne ban pikmiş ya. Şu anda 9. eldeyim Fanny'yi alabilmek için. 9. elde alabildim Fanny'yi şükür. O yüzden gerçekten like abanırsanız sevinirim. 70 like'a geçerse her gün video atacağım kardeşlerim. Bu video 70 like bulmazsa bir gün mola, ondan sonra video atacağız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Hepsini ez ve geç.
Bugün bir de size bir şey anlatacağım kardeşlerim. Yani soracağım ama yorumlarda kesinlikle cevap verirseniz sevinirim. Çünkü sizler için bir şey soracağım. Şimdi bugünkü videoda gereksiz yerleri kırpacağım, tamam mı? Siz de sonuna kadar izleyin. Gereksiz yerleri kırpınca video seyri nasıl oluyor onu bana belirtin. Ben de ona göre kırpayım ya da kırpmayayım. Baktım red buff'a geldim. Yedi denizin şu parçasını çıkayım kardeşlerim. Tamam mı? Daha sonra da umutsuzluğun o büyük parçasını çıkacağım. Ondan sonra yedi denizi tamamlayacağım. Son umutsuzluğu tamamlayacağım. Öyle bir item kombine. Aha dur. Gördüm onu, yakaladım. Bekle.
Sadece uçan
Çok güzel. Tamam. Şuradan da şöyle. Güzel. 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 Evet kardeşlerim, o şekilde yapacağız dediğim gibi. Gereksiz yerleri kırptığım zaman siz bana o durumun kırpılması gerektiğini ya da kırpılması gerekmediğini yorumlarda. Gel yavrum gel. Gel.
Sanırım işte seni yakaladım.
Tamam çık. Herif ölmüyordu. Ölmüyordu. Hemen şuradan ormanımı alayım. Daha sonra da bufflarımı temizleyeyim. Bu durumu yorumlarda lütfen belirtirseniz sevinirim. Kes kes kes. Hemen bufflarımı tazeledim hızlıca. Enerjimi de harcadım. O yüzden base'imizi attık. Enerjimi komple harcayayım, hızlı hızlı keseyim, base atarım dedim. Geliyorum yavrum, gördüm seni. Çok güzel bir şekilde hasar. <laughs> Kendine iyi bak. Abi hemen geliyorum, base'imizi attık orada. Hemen geliyorum geliyorum Badankçım, bekle. Gel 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 gel. Saldır kardeşim.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Saldır. Dur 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 dur. Bekle bir saniye. Şöyle. Abi bu herifler niye ölmüyor? Gel. Biriniz ölün oğlum. Ha güzel ya. Allah. Herifler zor ölüyor kardeşim. Vallahi zor ölüyor ya.
Hiç benlik değil.
Evet abi, base'imizi attık. Hemen şu bufflarımızı tazeliyoruz. Geliyorum tekrar Badankçım. Badank'ı öldürdük. Badank geri geldi biz bufflarımızı tazeleyince kadar. Bekle kardeşim bekle. Gel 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 gel. Şöyle. Kes abi bunu artık hadi. Abi bu heriflerin bilmiyorum ama gerçekten ölmemeye kararlılar. Tüh. Abi hemen geliyorum, bekle. Bir saniye bir saniye. Şunları şuradan alayım. Abi vallahi dediğim gibi 9 el attım. Gerçekten şu anda yani kafam karman çorman oldu. Yani şu el 9. el. Ya abim kalmıyor Fanny ya. Vallahi kalmıyor. Bam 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 bam. Ben gerçekten bu kadar banlanması gerektiğini düşünmüyorum. Tamam banlayın da bu kadar fazla değil. Abi Hayabusa Saber, Hayabusa Saber oynamaktan canım çıktı yemin ediyorum ya. Kapatıp yatacaktım da like 70'e geçtiği için mecburen yani 50 elde olsa atacaktım. Evet kardeşlerim.
Şimdi düzenimizi, kilimizi oturttuğumuza göre şöyle artık ağır ağır şunu yakalayalım. Artık ağır ağır oyunumuza fokuslanalım biz de. Bu anlatacaklarım birazcık kafamı karıştırdı. Nasıl anlatsam diye bilemediğim için hem de oyuna odaklanmaya çalıştığım için tam olarak anlatamadım sizlere ama gel bakayım yavrum, buradasın. Aa oğlum öl. Abi bu herifler neden ölmüyor gerçekten? Bu herifler harbiden ölmüyor ya. Heriflerde ölümsüzlük hilesi mi var? Ne bu birader? Neyse base'imizi atalım tekrardan. Bu heriflere çılgın çılgın şeyler olmuş.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şey yapabilirim ya da ölümleri kırpabilirim sadece, anladın mı? Bilmiyorum, gel bakayım yavrum. Ölün artık kardeş. Allah için öl, pençemi bile atmak zorunda kaldım ya. <laughs> Dur dur dur. Oğlum sen şunu yapmasan olmaz mı ya? Bu pisliğini bana yapmasan, bulaştırmasan olmaz değil mi? Sen de rahat edemezsin. Ben de biliyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Bana bulaşacaksın hala. Tamam, onu da aldın. Güzel. Çekişmeli bir maç geçmesini dilerim sizinle birlikte.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Şimdi gereksiz yerleri kırpmayı neden istedim? Hani hem gereksiz yerlerde ben de çok konuşmam ve oraları kırparım diye düşündüm. Siz sıkılır mısınız ki falan diye düşündüm. Bilmiyorum vallahi, onu böyle bir şey düşündüm ama ben bunu bu arada 8-9 el sonra düşünmeye başladım. Bence kafam karman çorman olduğu için böyle bir şey düşündüm bu şu anda, bilmiyorum. <laughs> Şu an o kadar yoruldum ki yani, o kadar saçma şeyleri düşünüyorum ki. Abim 70 like'ı geçersek yarın video gelecek ki 70 like'ı bence değil 100'ü aşması lazım yani. 9 el attım şu videoya gelmek için.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Vallahi billahi. Dur bakalım. Şimdi Fanny kanalda olduğum için o hero'ları çekemem. Ne oldu, bana bulaşıyorsun?
Gözün nerelerde senin?
Akai hasbinallah abim.
Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim.
Ne kadar deliymişsiniz. Low hemen çık. Geleceğim, tekrar geleceğim. Aşağıda savaş demek ki.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bekle bekle bakalım. Abi Fanny'yi oynamayı çok özledim ya. Vallahi klasikte girecektim artık. Şu an sıralı moddayım da. Gel yavrum. Aa bunu sen ne ara çıktın lan doğal rüzgarını? Püh. Neyse olsun. Kuleyi tutmuş olduk.
Hiç benlik değil.
Klasikte girecektim de olmaz ya. İçim rahat etmez klasikte video çekersem şimdi. Ne işim var klasikte Fanny videosu? Ama son çare öyle gözüküyordu ki onu da çekemezdim muhtemelen bu elde alamasaydım. Herhalde bir elde atardım bu el sonra herhalde sızardı vallahi sana. <laughs> Gel yavrum gel. Gel gel gel. Güzel. Dur bakayım. Sakin ol. Ama sakinliğini korumuyorsun ki. Şöyle de şunu alayım. Tamam. Şuradan şöyle çıkayım. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. <laughs> Lan vallahi enteresan adamsınız.
Savaşamayacağım bir yer var mı?
Ya Fanny Hero'sunu var ya bak ben size bir şey diyeyim mi? İlk Fanny'yi aldım ya şimdi. Blue'ya gittiğimde ulan Hayabusa mı ki aldım diye böyle bir kafam onda bile karıştı yani 8-9 el atınca.
Adım at ve süzül.
Abi hemen buff'ları tazeleyelim. Artık oyunda hani kastımız için sanırım buraları kırpmam diye düşünüyorum. Hızlı alırım buff'ları ama oyun başı buff kesimi gerçekten işkence gibi. Tam bir eziyet. O yüzden bilmiyorum artık neyi gösterir bakarız artık.
Seni görmedim. Sadece uçan bir kuşum ben.
Şuradan bir şöyle gideyim blue buff'ıma.
Üst tarafta olaylar var. Geleceğim. Fanny'e nerf geldikten sonra banlanmayacak ve ben de daha çok felaket oynayışlar yapacağım. Elim sıpsıcak olacak. Geliyorum. Gel. Selena.
Yakın dövüş için elbise işte seni yakaladım.
Tamam git abim git. Şuradan şöyle yapayım. Ulan oğlum senin de şeyin mi vardı ya? Lan attırmadınız mı buna bunu? Lan bari bunu arttırsaydınız da ben oradan çıkarken kesseydim ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Neyse mühim değil. Tamam olan oldu. Hemen alt taraftan birazcık minyon alalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Gel yavrum gel.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şimdi hani mesela Fanny nerf yiyecek. Ondan sonra ben full üst üste Fanny alacağım ve o zaman tehlikeye baksın bakalım. Yani abim elim ısıtmayı geç elini hani pratik modda ısıttın diyelim. 9 el Fanny alamıyorsun ki ısıtsan ne fayda olacak. O yüzden alıyoruz, bodoslama oynuyoruz yani.
Senin. Ben buradayım.
Bu herifler açılmaz oldu ya. Gel bakayım yavrum, senin var mı yine? Geldi mi ki acaba şeyin? Vallahi dalacağım deneyeceğim ama. Gelmemiştir duvar rüzgarı, gel. Güzel tamam. Ama muhtemelen duvar rüzgarının süresine az vardır diye düşünüyorum.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Çünkü çok fazla olmadı herifi. Attıralı çok da erken olmadıydı.
Düşman 2'de 2 attı.
Dur bakayım oradan birilerini de ölmüyorlar ki herifler. Yakalarsam şöyle. Şöyle tamam çık. Abi tamam vallahi daha da bir şey yapamam yani. Bloom yok şu an.
Savaş büyüsü beklemek.
Pençeye de dikkat edin. Pençem yok.
Senin yanında savaşacağım abla.
Ya pençem yok yani, yapacak bir şey yok. Ben gösterdim pençemin olmadığını ama geliyor bak, deli geliyor. Kaç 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 kaç. Hasbinallah. Yuh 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 yuh. <laughs> Duvara da.
Aa,
<laughs> Ulan o duvarı var ya, bay bay.
görmedin.
Abi o duvarı yani herif var ya attığına demiştir ki lanet olsun ya senin atacağın duvara.
Sadece uçan bir kuşum ben.
Herif duvarı yüzünden öldü ha arkadaşım.
Asla kafese konulmamalıdır.
Güzel oldu da beni çok zorladılar. Bence o kadar gerek yoktu yani. Bir lord aldıkları için o kadar zorlamaya ne gerek. Neyse mühim değil. Pek bir şey olmadı. Muhtemelen kırparım oraları da. Dediğim gibi siz yorumlarda bu kırpık ya da kırpma işini belirtirseniz ya da sadece ölümleri kırp gibisine.
Ne dersin?
Ya bir şey yazın işte de biz de ona göre devam edelim. Ya da kırpmam ya, bilmiyorum. Dur bak.
Gözün nerelerde senin? İşte seni.
Güzel. <laughs> Oğlum senin duvar rüzgarın yok mu? Herhalde yoktu bu sefer. Attırmışlar şükür ya. Ara sıra attırın ki işte ben de gelim keseyim herifi. Şimdi duvar rüzgarla ADC gerçekten uyuz oluyorum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Geliyorum hemen. Kaçıyor. Yakaladı güzel. Tamam o zaman buradan minyonlar alalım.
Senin. Ben buradayım.
Abi Fanny kaldığı için şu an o kadar mutlu oldum ki bu elde. Yani heyecandan var ya, halatı zor atıyorum şu an. Gerçekten heyecandan. Fanny oynama heyecanı değil o. Hani yenilerde olur ya, Fanny'yi alınca heyecandan oynayamazlar. Öyle değil.
Yakın dövüş için elbise
Kalma sevinci heyecanı bu. <laughs> Çok farklı bir şey yani, anlatamam. Kalma sevinci heyecanı. Main'iniz kalmış. Düşünsenize Gus main'iniz Gus kalıyor. Ya da videosunu çekiyorsunuz tabii. Videosunu çektiğiniz için sevincinin heyecanı var aslında. Çünkü şükür bir video çekebildim diye buna seviniyorsunuz.
Hele hele dur bakalım. Bu oyunun şerefine de bir MVP'likle kazanmak gitmez mi? Gider.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geldi mi lan gerçekten? Satıyor bunlar. Ama herif zor ölür yani. Ölmez hatta. Aynen. Ama bak bunların aslında var ya bak hasar yeseler hepsi satıyor da. Dur. Ah be.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Pençemi atmayacaktım da Selena'nın şeyini gördüm dedim hiç risk atmayayım at. Abi bunlar. Oha.
Süzül.
Abi hasar bende kaldı ya herifin. Ben vurdum ona hasarı bu arada vurdum. Kes onu al. Ah kesti güzel tamam. Asistim geldi zaten ondan. Çünkü ona ben bu ultim geldi ya bayağı hasar yedin eminim ben ondan. Ya abi orada öldüğüm yerde Kerry'nin şeyleri bende kaldı vuruşları. Sonradan gelmeme rağmen bana nasıl döndü bilmiyorum vallahi. Şunu alalım mı? Bunu çaldırmamamız lazım ki pençem var. Çaldırmam bu sefer.
Seni görmedim.
Aa, tamam.
Sadece
Gel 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 çekil bakayım çekil. Onu yakala yakala. Gel bunu keselim keselim. Güzel.
Kana susamış.
Buradan ben bunu alayım tamam mı? Lord'la beraber dalayım ben de ya. Lord'la beraber dalarsam güzel olur. Tamam. Ya da çok uzayan oyunları mı kessem? Hani bir şey deseniz ben de öyle yapacağım. Abi Fanny kalmıyor. Gerçekten Fanny kalmıyor ama mecburen çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Günlük 10 el atacağım. Sırf Fanny için. Şöyle yapsam. Şöyle de kessek. Güzel. Çık. Onu da kestik. Yani çok bak fenilik bir el değildi bu el mesela. Gerçekten hatta çok değil. Neredeyse hiç fenilik el değildi ama yine de alıp bir şeyler yapmaya çalıştık işte kaldığı için ne yapalım. Yine de ama MVP'lik bende şu anda.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Gel bakalım. Bitirelim bunu buradan inşallah.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Şöyle dalsam kimse yok. Şöyle sana bir bakayım nasıl vuruyorum. Vuramıyormuşum. O yüzden hiç ulti kombosuna girmedim. Çünkü herife hasarım hiç vuramıyorum yani. Bitirin abi bitirin. Bu buradan bana bulaşacak.
Bitiş işi mi? Hiç benlik değil.
Biterse bitsin vallahi. Bitmezse yapacak bir şey yok ama ben bitirirsiniz diye düşünüyorum. Birkaç kuleye vursanız. Şuradan da ben bufflarımı alıp geleyim.
Ben buradayım.
Yok bitmedi. Kuleye biraz daha fokus olayı olsaydı belki biterdi ama.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şuradan Blue'mu da alayım. Şimdi kazanmaya da oynamam lazım bir yandan. Hani bıdı bıdı çok anlattım bu el size soru soracağım diye. Oyuna pek odaklanamadım. Oyun ne oldu gerçekten anlayamadım lan bu oyun ya. Ya Fanny kalacak olsa bir iki el daha atardım gerçekten. En güzelini atayım sizlere diye ama kalmıyor abi. O yüzden bir el daha girmeyeceğim.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Bu oyundan sonra hemen ben kaçış kaçış. Dur. Dur ben seni koruyorum. Sıkıntı yok. Ulan alev atışını da mı attı? Dal abi dal. Ölümsüzlüğüm gidecek. Tamam mühim değil mühim değil olsun. Şöyle bir ulti kombosu yapayım. Güzel güzel. Tamam gerisi sizde. İki ölüler var.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
12-2 altılık skorumuz ile MVP'lik olduk ama bu el nasıl ben bu killleri aldım? Nasıl ettim? Nasıl aldım? Nasıl yaptım? Nasıl oynadım? Gerçekten ben bile farkına varmadım. Geliyorum.
Şuradan blue'larını alıp. Vallahi dırdır diye izleye oyunu fark etmedim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ne oldu lan? İnşallah güzel oynamışızdır. Sarıcı bir şekilde oynamışızdır. Bekle bakalım. Uçacağım oraya. Ya abi şöyle dolanayım o zaman. Güzel, tamam. Arkasından aldık mecbur. Bak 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 lan, gerçekten geleceğim mi oğlum? Satıyorsunuz lan. Ya zaten kaybedeceklerini anladılar. Bunlar da çılgın çılgın bir şeyler deniyor sanırım da. <laughs> Kuleye fokuslan, kuleye kuleye. Oğlum yine doğdu bu Akai laneti lan. Şuradan şöyle yapsam. Bir ulti atayım şöyle de gideyim ya ben. Şöyle atayım gideyim. Ben bir base yapayım. Mecbur base yapacağım yoksa öleceğim ama kuleye bir kuleye vursanız var ya bitecek lan oyun. Vur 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 vur. Kule kule kule. Ha güzel şükür Allah'ım. Abi kalmadığı için kazanmak da çok istedim yani bu eli Fanny aldığım için. MVP'lik bizdedir muhtemelen. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. 70 dakika geçer de kanala abone olursanız yarın yeni video gelecek kesin ve net. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Yorum atmayı unutmayın.